Burdur Elazığlılar Dernek Başkanı Ahmet Çağla'nın oğlu Samet Çağla dünya evine girdi. Nuray Demirel'le bir ömür boyu mutluluğa evet diyen genç çift için düzenlenen törene çok sayıda davetli katılım gösterdi. Genç çift çayda çıra eşliğinde salona girdi. Samet ve Nuray çifti ilk olarak pastalarını kesti. Genç çift ve davetliler çalan müziklerle mutluluklarına mutluluk kattı. Burdur Elazığlılar Dernek Başkanı Ahmet Çağla yaptığı açıklamada bu mutlu günlerine katılım gösterenlere teşekkür etti.
Bu mutlu günümüzde bütün Elazığlı hemşehrilerime başta teşekkür ederim. Burdur'dan gelen hemşehrilerime ve telefonla kalben bize destek verdikleri için Antalya, Isparta, Burdur, Afyon'daki hemşehrilerime de teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Kanal Fırat olarak Samet ve Nuray Çağla çiftine ömür boyu mutluluklar diliyoruz.